Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an'ımızı ve hadisi şerifleri inceleyenler ve ümmeti Muhammed'in ashab-ı kiramdan itibaren bütün büyüklerinin hayatını ve bıraktıkları eserleri inceleyenler göreceklerdir ki mümin imanda ne kadar yükselirse yükselsin günahsızlık garantisi ve seviyesine hiçbir zaman ulaşamaz. Sadece peygamberler aleyhimüsselam böyle bir garanti taşırlar. Onlar için günah söz konusu olmaz. Onlar da zaten yani peygamber olarak varlar ve yenisi yok. Şu anda bir peygamber yok. Ashab-ı kiramda dahil olmak üzere Ebu Bekir radıyallahu anh da başta olmak üzere ki ümmetin en büyüğüdür. imanda ilktir. Günah işlemezlik garantisi Allah kimseye vermemiştir. Çünkü her insan şeytana muhataptır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de şeytanı vardı ama Müslümanlaştırdı onu allah Teala. Ve içinde bir nefis taşıdık. İçeriden nefsin kışkırtması, dışarıdan şeytanın saldırısı derken insanın günahsız bir ortam hayal etmesi bile mümkün değildir. Yani sık sık insan günah işleyebilir mi? İşleyebilir. Adem'in çocuklarının kaderidir bu. Fakat problem Müslüman bu işlediği veya işleyebileceği günahları oturtup hiçbir şey olmamış gibi ömrünün sonuna kadar bekletmez. Bunu yolda yürür üstüne sıçramış bir çamur gibi görür, ilk fırsatta çeşmenin kenarında oturup eve ya da eve geldiğinde bu çamuru yıkar, bu pisliği üzerinden giderir. Müslüman günah işlemez değil, günah bekletmez, günah tutmaz insandır dediğimiz zaman tam isabetli bir söz söylemiş oluruz. Yani bunun sonucu olarak da ayetlerden hadislerden anlıyoruz ki mümin tövbeyi gündemi yaptığı sürece ben bu hatayı Yaptım ya Rabbi, tekrar yapmayacağım ve bunu bıraktım. Beni affet diye yalvardığı sürece yeter ki bu samimi bir ortamda olsun şüphesiz. Allahu Teala onu affediyor. Yok bir kere işledin bu bugünah, bunun ötesi yok. Kaldı üzerinde hiçbir kuluna dememiştir Allahü Teala. bir iznilla bu zamandaki genç kardeşlerime de bunu söylemeyecektir. Ama günah işliyorsun, o günah patent oluyor sende adeta. Yani neredeyse mümin kimliğin eziliyor onun altında e herhalde. E Allahu Teala seni o zaman zaten tövbe etmediğin için o günahla batıp gitmene karşı seni affetmeyecektir Allahu Teala. Ama tövbe ediyor. Tövbeden sonra imanının takviye olması için gayret ediyor. Salih amellerini çoğaltıyor. E günah ortamlarından kendisini e korumaya çalışıyor. Allah'ın hakkını, kulların hakkını üstün tutuyor. Yani laubali davranmıyor. E fasık denebilir hatalara onu fasık duruma düşürecek hatalara karşı mesafeli duruyor uzak duruyor hiç kimse bu şartlarda geçmişteki günahından korkmasın velev o günah büyük günahlardan birisi olsun. Hangi günah olursa olsun adını bile söylerken irkileceğimiz kadar ağır günahlar bile olsa bu bahsettiğimiz şartlarda bir iznillahi teala Allah'ın garantisi altındadır. Çünkü Allah kullarını tövbeye çağırmıştır. Tövbe edenlerin tevbesini kabul buyuracağını da vaat etmiştir. Allah vaadinden caymaz gençler hiç korkmayın yahu korkmayın. Yeter ki siz de verdiğiniz sözden hele hele Allah'a verdiğiniz sözden caymayın gerisinden de endişelenmeyin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.